Selamlar sevgili tembel traderlar. Bugün sizlere hayatlarında hiç trade etmemiş on bir kişiyi iki haftada trading milyoneri haline getiren efsanevi trader Richard Dennis ve onun bir kült haline almış efsane Turtle Trading yani kaplumbağa trading sistemini tüm detaylarıyla anlatacak ve tabii ki her zamanki şekilde canlı canlı test edeceğiz. Backtester yazılımımızın linki her zamanki gibi açıklamalar kısmında ücretsiz olarak emrinize amade. Favorilerinize ekleyip istediğiniz coin ve her zaman diliminde kendi stratejinizi geliştirebilir ve sinyalleri değerlendirebilirsiniz. Ee, trading açısından bize kattıklarının yanı sıra Turtle Trading sisteminin oluşumunun hikayesi de çok hoşumuza gitti. Ee, sizin de hikayeyi dinlerken keyif alacağınızı umuyoruz. Richard Dennis trading dünyasına bin dokuz yüz altmışların sonunda daha on yedi yaşındayken bir evrak taşıyıcı olarak adım atıyor. Tabii o zamanlar böyle bilgisayarlar, mum grafikler, e, alarmlar falan hiçbir şey yok. Tüm analizler, backtestler, hesaplar, kısaca her şey kağıt üstünde manuel olarak yapılıyor. Birkaç yıl sonra bu dünyada öğrendikleriyle kendi hesabına trade etmek istiyor ama cebinde beş kuruş parası yok. Çalıştığı kişilerden bin altı yüz dolar borç para topluyor ve bu bin altı yüz doların bin iki yüz dolarını Mid America Commodity Exchange şirketinde trade edebilmek için kira olarak veriyor. Yani elinde sadece dört yüz dolar parası var. Bu dört yüz doları bir ayda üç bin dolara çıkarıyor. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında daha çocuk denecek bir yaşta hesabını yüz bin doların üzerine çıkarmayı başarıyor. Ee, bin dokuz yüz yetmişlerde yüz bin doların bugünün belki on milyon dolar demek olduğunu da hatırlatalım bu arada. Ee, gel gelelim bin dokuz yüz yetmiş dörtte sadece soya fasulyesi trade ederek yıllık yüzde beş yüz kazanç ile rekorunu kırıyor ve hesabını beş yüz bin dolara çıkartıyor. Yani bin dokuz yüz yetmiş beşte resmi olarak milyoner oluyor. İleriki yıllarda Richard dönemin çok ünlü bir matematik profesörü olan William Eckhardt ile bir ortaklık kuruyor. William Eckhardt da matematik bilgisini trading konusunda yoğunlaştırmış. Döneminin ünlü finans gurularından biri. İkisi çok iyi arkadaş oluyorlar ve tabii ki her iyi arkadaş gibi bir sürü konuda fikir ayrılıkları oluyor. Bu fikir ayrılıklarından biri de şu: Richard kendi trading stratejisinin belli kurallar çerçevesinde bu işi hiç bilmeyen kişilere öğretilebileceğini savunuyor.
William ise bunun mümkün olmadığını, trading'de bu şekilde kurallar olmayacağını, Richard'ın başarısını doğuştan gelen zihinsel gücünden ve yıllar içinde e, borsanın içinde büyüyen biri olarak kazandığı tecrübelerden elde ettiğini savunuyor. Yani diyor ki sen her ne kadar belli kurallarla trade ettiğini düşünsen de aslında bilinçsiz şekilde verdiğin doğru kararlar sayesinde başarılısın ve bu kararları e, senin zihin yapında ve bilgi ve tecrüben seviyende olmayan kimse veremez. Bu fikir ayrılığı e, zaman içinde bir iddiaya ve bu iddia da zaman içerisinde kapsamlı bir sosyal deneye ve neticesinde de efsanevi Turtle Trading sistemine dönüşüyor. İsmin Kaplumbağa Trading Sistemi olmasının aslında finansal hiçbir anlamı yok. Richard zamanında Singapur'da kaplumbağalara eğitim veren ve e, onlara çeşitli numaralar öğreten insanlar görmüş. Ve ben de aynı Singapurlu kaplumbağa eğitmenleri gibi kendi kaplumbağalarımı eğiteceğim diyor. Ve programın adını Turtle Trading Program, yani Kaplumbağa Trading'i eğitim programı koyuyor. Daha sonra Wall Street Journal, Herald Tribune gibi zamanın çok önemli gazetelerinde bir iş ilanı çıkıyorlar. İlan aynen şunu söylüyor. Bay Richard Dennis tarafından yetiştirilmek üzere vadeli işlem traderları aranmaktadır. Herhangi bir tecrübe ihtiyacı yoktur. Bin civarı başvuru oluyor. Bu bir sosyal deney olduğu için en alakasız on bir kişiyi seçiyorlar. Seçilenler arasında bir profesyonel blackjack oyuncusu var, yani bir kumarbaz, bir bilgisayar oyunu programcısı var, bir piyanist var, bir pilot var, birkaç öğretmen var. Yani, e, çok farklı backgroundlara sahip insanlar var. Tam bir karma yapıyorlar. Adlarına kaplumbağalar denilen bu on bir kişilik grup iki haftalık bir eğitim alınıyor. Ve bu eğitimin sonunda her birine birer milyon dolarlık gerçek bir portföy teslim ediliyor. Hemen sadede gelelim. Bu grup sadece dört yılda on bir milyon doları tam yüz elli milyon dolara çıkarmayı başarıyor. Ve sonuçta Richard Dennis'in teorisi doğrulanmış oluyor. Peki şimdi, e, hep beraber daha önce hiç trading tecrübesi olmayan bu on bir kaplumbağa bu başarıyı bu kadar kısa sürede nasıl yakalamış ona bakalım. Burada, e, bu kuralları sizlerle paylaşırken ve Turtle Trading sisteminin yazılımını kodlarken sizlerin de internette ücretsiz şekilde bulabileceğiniz Turtle Rules, e, elektronik kitabından faydalandık. E, kitap bu on bir kişilik grubun içindeki bazı gönüllüler tarafından yazılmış. Maalesef Türkçesi mevcut değil ama İngilizce sorununuz yoksa, e, sizler de kitabı ücretsiz olarak indirebilir ve tüm detayları ile tekrar kendiniz inceleyebilirsiniz. E, kitabı indireceğiniz linki de sizler için videonun açıklamalar kısmına bırakacağız zaten. Şimdi bu kitapta, e, şöyle biraz büyütelim.
Esasında trading sistemini tüm kurallarıyla anlatıyor. Turtle Trading sistemini. Ee, bakın şurada nelere trade ediyorlar. What the turtles traded. Bunu anlatıyor. İşte position sizing var. Yani e, portföylerinin ne kadarıyla işleme giriyorlar. Bu konuda detaylı bilgi veriyor. E, bu bölümde e, ne şekilde işleme giriyorlar onu gösteriyor. İşte stop loss'ları nasıl koyuyorlar, nasıl pozisyondan çıkıyorlar vesaire vesaire. Tüm detaylar mevcut. Aslında anlattığımızdan çok daha fazlası da var. Dediğimiz gibi hani isteyenler, incelemek isteyenler e, ücretsiz bir şekilde indirip inceleyebilirler. Biz de linkini sizlerle paylaşacağız videonun altında. E, sizi en çok zorlayacak olan kısım e, şurası olabilir. Position sizing dediğimiz, yani e, ne kadarlık bir portföy işleme giriyorlar, portföy ne kadarıyla işleme giriyorlar kısmı. E, burada tabii bazı şeyler var. E, tablolar vesaire işlemler var. E, ama biz bunu elimizden geldiğince videoda çok basitçe anlatmaya çalıştık sizlere. Turtle Trader'lar kendilerini fiyat hareketlerini takip eden birer trader'dan çok birer data bilimcisi olarak adlandırıyorlar ve mottoları şu: Finans dünyasında para kazanmak için teknik analizle trade etmek düşünmeniz gereken son şeydir. İlki ise çok daha kapsamlı bir finans kazanç, e, finansal kazanç konseptidir. Richard Dennis'in bu düşünce yapısı esasında zamanın çok ötesinde. Çünkü aynı düşünce yapısını yıllar sonra daha güzel bir şekilde anlatan ünlü finansçı e, Daniel Kahneman Thinking Fast and Slow, yani Hızlı ve Yavaş Düşünmek kitabıyla yarattığı davranışsal finans konseptiyle Nobel ödülü kazanıyor. Peki daha fazla sizleri meraklandırmadan bu trading sisteminin detaylarına artık geçelim. Bu videoyu izliyorsanız Richard Dennis'in bizim kulağımıza küpe olan şu harika sözünü aklınızdan çıkarmayın lütfen. Diyor ki beni milyarder yapan, milyarder yapan kendi trade stratejimi adım adım, satır satır New York Post gazetesinin en ön sayfasına yazdırabilirim. Yine de deneyenlerin yüzde doksanı başarılı olamayacak. Çünkü psikolojileri bu kuralları harfi harfine uygulayabilecek kadar güçlü değil. Bunu neden söylüyor? Çünkü şunu biliyor. Trading'de kaybetmeyi bilmiyorsanız kazanmanız mümkün değil. Biraz sonra siz de göreceksiniz, sistem aslında çok basit, hatta aşırı basit. Hatta pozisyon başarı oranı da çok düşük ama harfiyen uyulan bir sistem olarak kullanıldığında, yani beş kere de arka arkaya kaybetseniz aynı sistemle altıncı pozisyonu cesaretle açtığınızda geçen hafta yayınladığımız Trading'de kazanan yüzde onun sırrı trading psikolojisi konulu videoda da detaylı olarak değindiğimiz gibi bir pozisyonda kazanmaya başlayınca eyvah ya kazandığımı da kaybedersem hazır kar, kar varken çıkayım da şu pozisyondan demeden risk reward ratio neyi gösteriyorsa harfi harfine uyduğunuzda.
Kaybınız risk reward ratio'daki stop loss'a geldiğinde işte şu stopu yüzde ikiden yüzde üçe çekeyim, belki trend döner ve zarardan kurtulurum demeden anında zararı kestiğinizde, bakın burada bir trading psikoloji tuzağı var. Yani acıdan kaçmak için acıyı erteliyoruz. Az önce bahsettiğimiz trading psikolojisi videomuzu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Yani kısacası tüm sistemi psikolojik tuzaklardan kaçarak harfi harfine uyguladığınızda çok önemli kazançlar elde edeceksiniz diyor. Sadece bunu da söylemiyor. Buna güvenerek hayatında hiç trade etmemiş on bir acemiye kendi kişisel servetinden on bir milyon dolar emanet ediyor. Gerçekten çok ilginç. Turtle Trading sistemi subjektiviteden tamamen uzak bir sistem. Bazı kurallar artık günümüz için çok da geçerli değil ama yine de, e, çok sıkı kuralları var. Yani bir trader olarak karar vermeye yetkiniz neredeyse hiç yok. Şimdi bir trader'ın pozisyon açmadan önce değerlendirmesi gereken beş temel kriter var. Bunlar trade edilecek ürün, açılacak pozisyonun büyüklüğü, pozisyon giriş kriteri, stoplar ve pozisyondan çıkış kriterleri. Şimdi trade edilecek ürünlerin vadeli kontratların olması, e, onlar için bir zorunluluk. Yani kahve, petrol, soya fasulyesi gibi vadeli kontratı olan ve hacmi milyon doların üzerinde olan her üründe trade etme hakları var. Pozisyon büyüklükleri yüksek olduğu için hacim kriterleri çok önemli. Çünkü istedikleri anda ürünü alabilecek bir satıcı ve istedikleri anda eldeki ürünü satabilecekleri bir alıcı olması gerekiyor. Takdir edersiniz ki o dönemde hemen her coin'in milyonlarca dolarlık bir hacim ile trade edildiği bir Binance Futures yoktu. Günümüz şartlarında bu kural biraz daha yeterliliğini yitirmiş gibi duruyor. Ama yine de düşük hacimli borsalarda yüksek pozisyon büyüklüğü trade edeceksiniz. Bu kuralı bir hatırlamakta fayda olabilir. Yani birinci kuralı mutlaka yüksek hacimli ürün ve borsalarda trade edilecek diye özetleyebiliriz. İkinci kuralları ise pozisyon büyüklükleri. Bu en ama en çok önem verdikleri kural. Her ne kadar her birinin bir milyon dolar bütçesi olsa da pozisyonlarını asla tüm portföyleriyle açmıyorlar. Pozisyon büyüklüğünü hesaplamak için bir formülleri var. Bu formül alınması planlanan ürünün volatilitesini ve kontrat büyüklüğünü hesaba katıyor. Amaç her trade'de risk seviyesini eşitlemek. Yani volatilitesi yüksek ürünlerde pozisyon büyüklüğü düşük, volatilitesi düşük ürünlerde pozisyon büyüklüğü yüksek çıkıyor. Kayıp riski bu şekilde eşitlenmiş oluyor.
Portföyle açılabilecek her bir pozisyon büyüklüğü sınırlı olduğu için her trader mecburen risk seviyesi farklı ürünlere yöneliyor ve sepet mantığında çeşitlilik sağlanıyor. Şimdi pozisyon büyüklüğü formülüne bir örnekle bakalım. Adına birim dedikleri bir kavram var. Birim, bir yatırım aracından alabilme yetkileri olan maksimum miktarı belirliyor ve şu şekilde hesaplanıyor. Birim, portföy büyüklüğünün yüzde birinin o üründen alınabilecek en küçük miktarın değerinin A T R ile çarpımına bölümü ile bulunuyor. Şimdi kafanız karışmış olabilir ama inanın basit. Şimdi bir örnek yapalım, hemen anlayacaksınız. Örneğin kaplumbağalar bugün burada olsalardı günlük grafikte Bitcoin'i açacakları bir pozisyonun büyüklüğü ne olurdu? Hemen beraber hesaplayalım. Formülü ekranda gördüğünüz gibi yazmamız gerekiyor. Şimdi hemen formüldeki değerleri açıklayalım. Bunu bu açıklıkla anlatan başka bir kanal ararsanız da bulamayacaksınız. Yüzlerce Turtle e, Trade videosu da izleseniz çok çok yüksek ihtimalle takıldığınız nokta işte tam burası olacak. Bu formülü o kadar karmaşık anlatıyorlar ki anlamak neredeyse imkansız ama sizler için daha yalın ve anlaşılır hale getirmeye çalıştık. Şimdi dönelim formülümüze. sıfır virgül sıfır biri yukarıdaki ana formüldeki, yani tam şuradaki yüzde bir ile hesaplamak için kullanıyoruz. Geri dönelim formülümüze. Yani denklemin üst kısmı her zaman toplam portföyünüzün yüzde biri oluyor. Bu sebeple bir milyon doları sıfır virgül sıfır bir ile çarptık. Denklemin altında ise A T R yani ortalama gerçek değer var. Şu anda Bitcoin için günlük grafikte A T R değeri iki bin beş yüz dolar civarında. A T R bir volatilite ölçüm indikatörü, yani bize özetle Bitcoin'in günlük grafikte işlem yapılacağı zaman normal kabul edilecek dalgalanma seviyesinin iki bin beş yüz dolar olduğunu söylüyor. Denklemdeki son çarpan, e, kırk iki. Nasıl hesaplayacağımızı şöyle açıklayayım. E, burası işin en karmaşık kısmı esasında. İşte bu son değer yatırım yapacağınız aracın vadeli işlemlerde alınabilir en küçük miktarının dolar değeri. Bugün Binance açarsanız Futures'ta Bitcoin üzerinden işlem yapmak isterseniz long veya short işlem açabileceğiniz en küçük değer sıfır virgül sıfır bir Bitcoin'dir. Bu tamamen Binance'in belirlediği bir rakam bu arada. Yani işte kırk iki rakamı buradan geliyor. Bugün Bitcoin değeri kırk iki bin dolar ise bizim alıp satabileceğimiz en küçük Bitcoin değer sıfır virgül sıfır bir E, sıfır virgül sıfır sıfır bir çarpı kırk iki bin eşittir kırk iki dolardır. Sonuçta, e, bu rakamları çarpıp böldüğünüzde birim değerinizi sıfır virgül sıfır doksan beş olarak buluyorsunuz. Tek bir işlemde açabileceğiniz maksimum birim sayısı dört. Yani dört çarpı sıfır virgül sıfır doksan beş eşittir sıfır virgül otuz sekiz adet Bitcoin'lik işlem yapabilirsiniz. Bu da bugünkü değer ile, e, on altı bin dolarlık bir pozisyon açabileceğiniz anlamına geliyor. Yani bir milyon dolarınız var ama sistem sizin sadece on altı bin dolarlık pozisyon açmanıza müsaade ediyor. Şimdi burada hiçbirimizin bir milyon doları olmadığı için biz bu kuralı da esnetmek zorunda kaldık ve dedik ki evet, risk seviyesini sınırlandırmak ve yatırımı çeşitlendirmek lazım. Ama bu bizim gibi küçük yatırımcılar için maksimum pozisyon büyüklüğünü toplam portföyün yüzde yirmisi olarak sınırlamak anlamına gelsin. Yoksa açılan pozisyonlar, e, çok küçük ve anlamsız değerler haline geliyor. Şimdi pozisyon büyüklüğünde anlaştıysak gelelim giriş sinyaline. Pozisyon giriş sinyalleri çok kolay ve yalın. Sadece iki farklı senaryoları var. Fiyat son yirmi günün veya diğer zaman dilimlerinde son yirmi mumun en yükseğini yukarı kırarsa long aç. Fiyat son yirmi günün veya daha alt zaman dilimlerinde son yirmi mumun en düşüğünü aşağı kırarsa short pozisyon aç. İkincisi de fiyat son elli beş günün veya diğer zaman dilimlerinde mumun en yükseğini yukarı kırarsa long aç. Fiyat son elli beş günün veya daha alt zaman dilimlerinde son elli beş mumun en düşüğünü aşağı kırarsa short pozisyon aç. Yani işte pozisyon girişleri bu kadar basit. Stoplarını, stoplarını ise yine A T R'ye göre belirliyorlar. Yani pozisyona giriş anlarında A T R değeri kaç ise ona bakıyorlar ve iki çarpı A T R değeri neyse stopu oraya koyuyorlar. Ancak kuralları gereği bir pozisyonda maksimum riske edebilecekleri yüzde pozisyonun yüzde ikisi kadar. Yani iki A T R yüzde ikiden fazla çıkarsa stop yüzde ikiye konuluyordu. iki A T R yüzde ikiden az çıkarsa iki A T R kuralı uygulanıyor. Pozisyondan çıkışta da çok sert kuralları var.
Ee, eski bir finans deyimi kar alarak iflas eden görülmemiştir der. Ama kaplumbağalar buna tamamen karşı. Onlara göre kar alarak hedeflenenden erken pozisyondan çıkmak trend takip sistemlerinde yapılan en sık ve iflasa sürükleyen en önemli hataların başında geliyor. Zaten başarı oranları çok düşük ve e, para kazanmalarını sağlayan büyük trendlere çok seyrek rastlıyorlar. Ve bu trendten hedefledikleri gerçek karı almadan çıkmaları demek iflas etmeleri demek. İşte bu yüzden psikolojik olarak da çok zor olsa da hedefledikleri karı görmedikleri takdirde asla pozisyon kapatmıyorlar. İki çeşit pozisyon çıkışı kullanıyorlar. Bunlardan ilki standart risk and reward ratio ile belirledikleri kar oranında çıkmak. Yani örneğin trade'lerinde risk and reward ratio yüzde bire beş olarak belirledilerse mutlaka beş çarpanlı kar oranını belirliyorlar. İkinci çıkış da şöyle. Eğer yirmi, yirmi mumluk en yüksek veya en düşük fiyat kırılımı ile pozisyon açıldıysa fiyat on günlük en yüksek veya en düşüğü kırdığı anda pozisyon kapatıyorlar. Eğer elli beş mumluk en yüksek veya en düşüğe göre pozisyon açıldıysa da fiyat yirmi mumluk en yüksek veya en düşüğü kırdığında pozisyon kapatılıyor. Ama biz testlerimizde, e, bu ikinci yöntemin günümüz kripto şartlarında çok çalışmadığını ve pozisyonlardan alınabilecek karların bu yöntemle fazla sınırlandığını gördük. Hatırlarsanız daha önceki Haydi Test Edelim videolarımızda da Moving Average vesaire kesişimler ile pozisyon kapatılan çeşitli stratejileri test etmiştik. Her seferinde standart stop ve standart take profit galip gelmişti. Burada da aynen öyle oldu. Biraz sonra göreceğiniz backtestleri biz yine standart stop ve standart take profit stratejisiyle yapacağız. İşte test sevgili dostlar yapacağız. Hatırlarsanız daha önceki Haydi Test Edelim videolarımızda da Moving Average ve benzeri kesişimler ile pozisyon kapatılan çeşitli stratejileri test etmiştik. Her seferinde standart stop ve standart take profit galip gelmişti. Burada da aynen öyle oldu. Biraz sonra göreceğiniz backtestleri ile biz yine standart stop ve standart take profit stratejisiyle yapacağız. Hatırlarsanız daha önceki Haydi Test Edelim videolarımızda da Moving Average vesaire kesişimler ile pozisyon kapatılan çeşitli stratejileri test etmiştik. Her seferinde standart stop ve standart take profit galip gelmişti. Burada aynen öyle oldu. Biraz sonra göreceğiniz backtestleri de biz yine standart stop ve standart take profit stratejisiyle yapacağız.
İşte sevgili dostlar, Turtle Trading sistemi aslında bu kadar basit. Peki bugünün şartlarında hala başarılı sonuçlar veriyor mu? Onu şimdi göreceğiz. Burada bu sistemin en büyük zorluğu psikolojik tarafta. Para kaybederken ya sistem çalışmazsa korkusu çoğu insanı bu kurallara istisnasız bağlı kalmaktan alıkoyuyor esasında. Ama kaplumbağalar kendi paraları riskte olmadığı için Richard'ın parası ile kuralları harfi harfine uygulamış ve dört yıldan az bir zamanda sermayelerini yaklaşık on dörde katlamışlar. Şimdi TradingView ekranımızı açalım ve bizim favori coinlerimizden V E T üzerinde testlerimizi yapalım. Evet, şimdi V E T'te bir saatteyiz. Bu strateji için, e, yazdığımız backtest'i açalım. Tamam. Şimdi performansına geçmeden önce, e, bir hatırlayalım. Yani, e, pozisyon giriş sinyalleri nasıldı? Bakın burada bu yeşil çizgileri ve kırmızı çizgileri görüyorsunuz. Bunlar, e, fiyatın son yirmi mumunun en yüksek noktasını ve kırmızı da en düşük noktasını gösteriyor. Şöyle ki fiyatın, e, son yirmi günün ya da diğer grafiklerde son yirmi mumun, e, en yükseğini yukarı kırarsa long pozisyon açıyoruz. Mesela bakın şurada. Son yirmi mumun en yükseğini yukarı kırdığında long açıyoruz. Son yirmi mumun en düşüğünü aşağı kırdığında bakın tam şu noktada sell pozisyon açılıyor. İşte giriş sinyal mantığı bu. Şimdi performansına geçelim. Hemen yine, e, kontratlarımızı U S D yapalım. Bu arada, e, başlarken bir hatırlatma yapayım. Burada iki tane, e, ayrı versiyon göreceksiniz. Bir tanesinde doğrudan Turtle Trading stratejisi, ikincisinde biraz daha tembel trader yorumu kattık. Onun sonucunu göreceğiz. Kontratlarımızı U S D yapalım. E, bir milyonla giriyorlardı hatırlarsanız ama biz bin dolarla gireceğiz tabii ki. E, ve yüzde iki idi emir boyutu ama, e, bin dolarda yüzde iki çok az olacağı için biz bunu yüzde yirmi yaptık. O yüzden burayı da iki yüz dolar yapalım. Şimdi Ne yapıyorlardı e, kaplumbağalar? Maksimum riski yüzde iki yapıyorlardı. Risk and reward e, ratio'da baktığımızda buranın da o zaman on olması gerekiyor. bire beş. Evet. Şimdi sonucumuz neyi gösteriyor bakalım. yüzde yirmi beş net kazanç var. Yani şu haliyle baktığınızda bin dolarla girdiğinizde bin iki yüz elli altı dolarla çıkıyorsunuz. Peki bir diğer ikinci senaryoları neydi? Şurada yirmi mum, yani son yirmi mum bakmayıp bir de son elli beş muma bakıyorlardı. Böyle baktığımızda ne oluyor? Böyle baktığımızda aslında kriptoda bu ikinci senaryonun çok da çalışmadığını görüyoruz. Dolayısıyla biz son yirmi mumla devam edelim. Dediğimiz gibi doğrudan Turtle Trading'de baktığımızda yüzde yirmi beş gibi bir net kazanç görünüyor. Peki dediğim gibi biraz tembel trader yorumu kattık. Ona bakalım. Burada biz yine Risk and Reward Ratio bizim bize de çok e, doğru ve kazanç sağlayacak bir e, yaklaşım olarak geldi. Biz de kendimizi buna göre revize ettik esasında. E, ama e, bire beş alacağız ama biraz daha riskimizi yükseltmek istiyoruz ve burayı stop loss değerlerimizi dört yaptık. Dolayısıyla take profit değerlerimizi de yirmi yapıyoruz. Bakın net kazanç yüzde yüze çıktı. Çok daha büyük bir başarı görünüyor. Peki e, tüm portföyümüzle girelim diyoruz. Yani yüzde yirmisiyle değil de bin dolarla girdiğimizde sonuç ne oluyor? Bakınız yüzde beş yüz gibi bir net kazanca ulaşıyor. Harika. Gerçekten bizi çok çok etkileyen bir strateji oldu bu. Ee, ve tüm açıklığıyla da size bu videoda aktarmaya çalıştık. Umarız e, sizler için de faydalı olmuştur. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.